Selamünaleyküm. Haberleri yok. Canlı yayın açtım şimdi. Ağaların haberi yok. Sampiyonlar Ligi'ni hazır dedim yakalamışken.
Vallahi çıkmıyor. Arıyor diyor. Çalıyor demiyor. Bak be. Rüştü.
Şöyle bir çekeyim. Dayı canlı yayın açtım. Haberiniz yok. Vallahi açtım.
Ciddi misin?
Vallahi diyorum.
Baba. Kuşlar sizin kuşlar.
Bak. Aha girdi la. Yakalayamadık.
Oynuyor. Sizde aynısı oynamıyor. Niye? Seyislikten mi kaynaklanıyor baba?
Mutlaka bir şey var.
Yakalayamadık girişini la Mustafa abi. İyi geldi herhalde de göremedim ben. Evet arkadaşlar, Murat kardeşim sıradan gideyim. Rüştü Gürhan abim meşhur arkadaşlar, Rüştü abim.
Merhaba abi. Kuş güzel, iyi bir kuş seyrediyoruz.
Allah razı olsun. Bir gök kuyruk, bir beyaz, bir tane sarı, bir tane boz dumanlı da Rüştü abi de seyrettik.
Güle güle uçun.
Dört tane peş peşe.
Yavaş yavaş oluyorlar işte.
Yavaş yavaş maşallah.
Çiğe yakalandı ama.
Yavaş yavaş diyorsun da maşallah. Hele gök kuyruk çok güzeldi. Osman abim arkadaşlar, Osman Erbaş.
Aa
Selam olsun arkadaşlar
Ala, Ala,
dayım da dayı da geliyor la, dayı
hepinize. Selamünaleyküm.
Ala Türkiye Osman abim arkadaşlar.
geliyor.
Tanımayanlar var mıdır acaba? Yoktur herhalde. Yoktur herhalde.
He bak.
Şapkadan belli olmuyor. Ha şimdi oldu abi. Mümin abim arkadaşlar, Osman abimle beraberler. Efsane üstadımız.
Estağfurullah.
Bıçakçı Mustafa dayım arkadaşlar.
Bugün keyfimizi aldık ya arkadaşlar.
Bugün dayım da evet çok güzel kuşlar da seyrettik.
Evet.
Burada yemeğe geldik. Arkadaşlar.
Acıktık işte, yiyeceğiz, içeceğiz, kuş da seyrediyoruz. Daha ne olacak?
Seyfo abim Belçika'dan arkadaşlar.
Baba güzel, gönlünce olsun.
Hoş geldin, sağ ol abi.
Her şey gönlünce olsun. Güzel.
Cemil abim Hollanda'da mıydı Cemil abi? <laughs> Cemil abi arkadaşlar.
Türk işte.
Türk iş. Gönderelim abi.
Bugün kuşa doyduk. Güzel kuşlar güzel.
Türk İş Cemal abim arkadaşlar.
Lüksemburg'dan.
Ne oldu abi? Ama senin kuş bugün hepsinden iyiydi.
C.
Allah var şimdi. Senin gök kuyruk değil mi abi?
Şimdi hepsini ezdi geçti Levent bugün.
Evet abi.
Ezdim hepsini.
Vallahi güzeldi. Abim arkadaşlar.
Muzaffer abi. O da o da Belçika'da.
Muzaffer abi de Belçika'dan.
İyi kuşçu.
Selçuk ben buradan abi.
Selçuk abim zaten bizim ekip. Bizim ustalar bir şeyimiz, ustamız arkadaşlar.
Merhabalar.
Öğreniyoruz. Polis Mustafa.
Bize el falan diyor böyle, bizim de kuşumuz oynayacak inşallah.
Gel dayı.
Kara dayımız da geliyor.
Niye orada duruyorsun?
Bir de B M W mi ne geldi, siyah bir araba daha var.
Kardeşlerim benim.
Selamünaleyküm herkese.
Hasan ve Nedim arkadaşlar.
Aha kara dayıya gidiyor araba geliyor.
Bunlar hepsi durdu.
Nedim ve Hasan kardeşim.
Duran.
Kaportacı Kamil'le şey gelmiş.
İzleyen adam. Arkadaş kafası.
Kuşu çek kuşu.
Evet. Cümleten hoş geldiniz. Bir iki tane alalım şöyle. Jefferson uçuyor. Arkadaşlar. Bir iki tane alayım. Biraz sıcakta bıraktık ama cümleten hoş geldiniz. Uğur kardeşim Vehbi orada. Ahmet orada. Ara Mustafa'dayım. Kaportacı Kamil abi. Ergün abim aleykümselam. Trikoculu Halil abim hoş geldin. Çok hastaydı. Yeni düzeldi arkadaşlar bu kuş.
Yüksek uçan atan bir kuş. Murat şunu tut ya. Dayı hoş geldin. Aha dayım arkadaşlar. Canlı yayın yapıyordum.
He.
Kamil abi hoş geldin ya. Nasılsın abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Şükür Allah'a.
Otur lan.
Otur otur Kamil abi otur. Gürbüz Alca, Trikocular Lele, Ergün Atakay, Murat Rey, Aleykümselam. Başka kim var? Güneşten göremiyorum arkadaşlar ya. Gürbüz Alca, Nedim Çiftçi burada zaten. Nedim kardeşim. Geldi, attı, geldi, attı, geldi, attı, geldi. Rüzgara savurdu biraz ama yine de iyi geldi. Ta tepeden geldi. Ta tepeden geldi. İsmail Uzun. Aleykümselam.
Ha ben gördüm bu adam atmaca bak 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 bak. Ha ben ya ben kendi gördüm adam. Allah Allah cenazesi adam başlarına geldi, ben o kadarını görmedim.
Ağalar sohbet ediyorlar. Şöyle bir canlı açayım dedim ya. sekiz on tane. sekiz on tane girdi. Arkadaşlar. İki tane de yayın açtıktan sonra girdi. Çıkacak önümüzdeki hafta. Evet arkadaşlar, önümüzdeki hafta çıkacak. Su abi neredesin sen ya? Sen olmayınca hiç tadı olmuyor Su abi. Vallahi sen olmayınca hiç tadı olmuyor. Çok rüzgar var ya. Bir git oğlum, bir git şuradan. Vay Selahattin abim hoş geldin. Çok rüzgar var ya. He, bugün izin günüymüş. Su, Su abinin selamı var herkese. Su abi daha iddiaya girdi sen yokken. Uğur var ya, bizim Uğur'la seni güreştirecekmiş. Suha yener diyor. Rüştü abiyle Bıçakçı dayım da diyor ki Uğur yener. Doğru mu dayı? U- Uğur yener ama bıçakçı dayım diyor şey, tam tersi, pardon bir dakika dur.
Dur bir dakika. Dur şimdi söyleyeceğim. Su abi acayip bir iddia var ortada. Kuzusuna iddia girdiler. Bak Rüştü abi diyor ki iki dakikada Uğur'un kafasını kopartacak diyor. Ama dayım diyor ki Kara Mustafa dayım kesinlikle diyor Uğur Suha'yı ezer diyor.
Baba bu adamı gördü.
Evet kafasının üstüne bir giriş daha arkadaşlar. İki tane var. Dur. Neydi dayı? Neydi dayı?
Onları içer.
Uğur Su abi.
İkisi de hemşerim lan. Hangisi yıkılsa benim aynı. Bir taraf bıyık, bir taraf sakal.
İnişi nasıldı?
İkisi de Yozgatlı.
Allah Allah.
Suha da Yozgatlı, o da.
Rüş, Rüştü abi öyle demiyor ama.
Bir de inişi böyle.
Dişin kırılacak, dişin.
Suha'nın da şeyin de bunun yarısı Yozgatlı.
Ne diyorsun Rüştü abi sen?
Anası Yozgatlı.
Diş, dişlerin kırılacak, dişin.
Uğur Süha'yı diyor parça pırtık eder diyor.
Eee?
Ben de dedim ki iki dakikada Suha abi diyor bunun boynunu kopartır.
Havada atmaca bir de inişini görelim.
Evet.
Yok dedi, boynuna iddiaya girelim dedi, güreş yapacaklar ikisi.
Evet güreş yapacaksın.
Yok ben dedim ki Uğur dedim şeyi de
Suha abi. Suha abi Uğur ikiye katlar, dörtte çakar.
Evet bak.
Yok abi kalımı
Sen
e, senin
kaldı.
ne diyorsun abi?
e, Uğur
Aynen öyle. Bu boş çene ya.
Boş çene doğru söylüyorsun.
ikisini de dedim ben şeyde.
Dayı ne diyorsun sen, Su abi mi Uğur mu?
Uğur yer onları.
Tamam abi o zaman gidiyorum.
Bir ya ben de biliyorum abi.
Yer yer. O Suhay var ya dana gibi böğürttürür.
<laughs> Allah Allah.
Vay yavrum vay.
Abi sen ne diyorsun?
Ben ikisini de yerim.
Aa, Cemil abi de var da dur.
Sen takside oturuyorsun nasıl yiyeceksin? Taksiye oturuyorsun. Adam
Mustafa abi sen ne diyorsun?
Vallahi Su abi yakalarsa yer, yakalayamazsa Uğur yolarsa
Beraber, berabere kalırlar.
Beraber kalırız.
her türlü yer.
Bakalım kuzuyu yiyeceğiz arkadaşlar.
Cemil abi var ya yakaladım mı?
Bunlar güreşecek, kuzuyu yiyeceğiz.
Güreş mi
Adam
Ya?
Yok.
inşaatçı adam la. Tek koluyla ikinci kata çıkıyor la.
Serbest.
Serbest dövüş.
Serbest dövüş. Uğur bunları judocu ayağıyla döver.
Allah Allah.
Ha?
Dinliyor musun? Adam tek koluyla ikinci kata çıkıyor la.
Şöyle.
Ama Uğur'un beli ince dayı.
Gelince yak yak yakalatmaz ki.
Daha iyi işte. Şey ben Muhammed Ali gibi dans yapar onlarla. Öbürü dans yapamaz ki. Nasıl yapacak ha? Takside oturuyor öbürü.
Ha.
Biri de şeyde gel emekli olmuş yatıyor.
Ben belinden ikiye ayırırım ama ben, ben kilom var, <laughs> kalımım var.
Gel gel.
Allah Allah.
Nasıl dövecek? Lan şuna baksana adam orada nasıl Ne var lan?
Uğur bir gel kardeş la. Gelmem diyor.
Kenan İmirzalıoğlu gibi yemin ediyorum.
Türkiye güzel arkadaşlar. Vay be. Akşama şey var, çekeceğim. Büyük hesaplaşma var.
Bak hele.
Su abi.
Dediler ki şu gözün tarla üçünü koysun hangimizin
Ne diyorsun bakayım bir. Dişimin diyor kovuğuna sığmaz o benim diyor. Dişimin kovuğuna sığmaz. Ben ezi, ezi gezi gezerim diyor.
Onu bir ayakkabıya sığdırır o kırk beş numara ayakkabı.
Ekmeksiz diyor üstünde onu diyor tatlı diye yerim ben diyor. Vallahi senin adına iddiaya girdiler abi. Sabahtan beri onun kavgası var. Bak Aradayım başlattı. Sabahtan beri diyor ki vay şöyleydi, vay böyleydi. Suha dayım diyor ki Suha diyor göbekli diyor. Eğilemez diyor. Uğur onu diyor. Judocu diyor. Yer diyor. Vallahi güzel bir bugün kuş seyrettik arkadaşlar. Şeyin Rüştü abilerin orada geldi, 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 geldi. Aferin sana. Ay maşallah. Mustafa abiye sormak lazım beğendi mi? Mustafa abi nasıl Mustafa abi? Mustafa abi beğendiyse tamam.
Bir de üç dört gün önce ölüyordu ha.
Aleyküm selam Hamza abim. Sağ ol Rüştü abim.
Bir de abi biraz görev ne güzel.
Jefferson var bir tane abi. Senin ya, ya hastaydı ölecekti yani bir tane vardı ya. Sen buradayken ağzı gözü dolmuştu. Oh yükseldi gitti gene.
Hastalanmadan bir gün önce yirmi sekiz tane yaptı. Sen kupayı açın.
Ana şarjım bitiyor arkadaşlar. Vallahi ekran karardı. Değil mi? Vehbi şu power'ı bir getir la. Ekran karardı. Çok yüksekten. Çok yüksekten geliyor.
Kim? Uğur ne diyorsun?
Çok ters bir rüzgar var. Yoksa ters rüzgar olmasa kuşumuz güzel arkadaşlar da.
Genç.
E bunlar niye kapışıyor?
Ya ona kapışmıyor. Ya biz şey olarak. Sübhane yazdı, bir şey yazdı mı?
Abi ekran karardı. Şarjım bitiyor da göremiyorum. Yazıyor da.
Vallahi mı? Ne sence Osman? Yine ya. Uğur mu Sübhane? Tutturma.
Bitmezse çekerim arkadaşlar. Kuşu da misafirle de ayıp olmasın, yemek yiyeceğiz.
Ya ben nerede koysana?
Bugün gene bir tane bozumuz atmaca aldı arkadaşlar. Çok iyiydi. Gene yaktı bizi. Vehbi yetiş kapanıyor. Aha geldi arkadaşlar. Tabanı aldı.
İşte ben hedefçi kuşu böyle seviyorum. Böyle hedefçi olacak.
Geldik vuracak.
Lan Basri helal olsun, büyük kuşsun lan.
Estağfurullah abi ya.
Ciddiyim vallahi.
Vallahi kuş çok rahatsız ha.
Kuş tutmayanlar da var lan, helal olsun.
Allah razı olsun abi.
Mustafa'nın Arap'tan kalacak çok. Harbiden o da böyle hedefli.
Düzeldi düzeldi abi. Aleykümselam Murat Güngör abim arkadaşlar.
Allah var ya.
Ekmeksiz üstüne tatlı diye yerim diyor.
Hedefli.
Şarjım bitti bakın power'a taktım. Biterse de hakkınızı helal edin.
Allah Allah hedefli.
Murat Güngör abim.
En güzeli bir manası var.
Aynen aynen. Uğur'u boş ver, konuşan arkadaşlar varsa onlar da gelsin diyor. Ha dur onu söyleyeyim ben dur.
Şey biliyorsun attım onu.
Aleykümselam gençler.
Gidiyor işte bu.
İyiyim, kuş mu istiyorsunuz?
Ya, bu gitmek istemiyor. Bülent abi de bırakmıyor.
Diyor ki dayı Su abi Uğur'u diyor boş ver, ben onu çiğ çiğ yerim de konuşan arkadaşlar varsa onlara da olur diyor. Onlarla da güreşirim diyor.
Ya canım Sufa sen de atma ya. Sen de hemşerimsin o da. Adam atletik adam, görmüyor musun ya?
Jaguar gibi, Jaguar.
Tek koluyla diyorum ikinci katın üstüne çıkıyor. Benimki iki buçuk katın üstüne. <laughs> Tek koluyla öbürünü vurmuyor.
Ja, ja, Jaguar gibi.
Öbür kolunu vurmuyor. Sen nasıl çıkacaksın ya? Karnını kaldıramam, karnını.
Ya şimdi duyan da U- Uğur'u görmediler.
Ja,
Uğur'u gören de senin dediğin böyle yüz kilo bir adam sanacak.
bundan sonra ismi Jaguar Uğur olsun.
Sen bir çift kaşık kıran beyazdan koy iddiaya. Mustafa abi de bir çift Araplardan koysun iddiaya. Biriniz Uğur'a, biriniz
Aman ben Uğur'un üstüne dört tane kaşık kıran koyarım.
Vay be.
Uğur'un lakabı bundan sonra Jaguar Uğur olsun.
Vallahi sen ne diyorsun abi?
Jaguar.
Çocuk kafada saç döküldü diye öyle mi olur ya?
Kafa cıbıldak diye niye böyle?
He.
Hasan Sümer aleykümselam.
Doğuştan öyle.
Doğuştan öyle çocuğun saçı. Hemşerim.
Saçı hiç yoktu ki onun zaten.
Çaponoğlu la o, sen ne diyorsun ya?
Gençler yarın gelin de size bir koli kuş vereyim. Öbür gün gelin o zaman. Bugün kalabalık. Şimdi ayarlayamam. Olur olur. Bir koli kuş vereceğim. on on beş tane. Tamam.
Ben de pek fazla verdim ya.
Görüşürüz hadi.
Ha verdi dayı. Ta evin orada. Kostüme gidene kadar at at bitiremedim.
At mı peki?
Evet arkadaşlar gene bir atış yapacak mı? Vehbi şunu bir içeri alsaydın la. Şunu.
Üçün mü ikinin mi?
Dört.
Takla vurmayabilir yani. Takla vurmayanları görüyor. Görüyor ama
Tut bakayım Vehbi bir.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Hadi oğlum oradan bir kıvrıl bakalım. Kafanın üstüne aferin sana.
Koçum benim yürü.
Aleykümselam Kadir abi, hoş geldin. Teşekkür ederiz. Şu an yayının başında ben varım. Aleykümselam Fatoşka'ya hoş geldin. Kuş burada. Aleykümselam Pankara abi, hoş geldin.
Kamil abi dayının evin üstüne ev yapıyormuşsun.
Dağıttı da kurtulduk la.
Yapıyorum desene abi. Asla adam şeylerine gel.
Diyorlar ki pırıltı vereceğiz, yavruları yakalayacağız.
Hı.
Ama onların doğu görevini yaptı mı şarkı?
Adamını bulur burada kalır ya. Şey nasıl yapmadı Ahmet Maraş'ta? O da yapmış. O da yapmış biliyor musun?
Dayı Kamil abinin yan dükkanında çalışıyordum. Kuşlar bizim dükkanın önüne düşüyordu. Hemen kutuya atıveriyordum.
Şerefsiz onun kuşları zulalıyor. Çok kuş kaybetti. Çalışıyor ya tarlaya konanı bu alıp alıp gidiyor. O zaman bir ayıksaydık, o zaman bir ayıksaydık var ya seni Zülo'ya ısıttırırdık.
Sen de başkaları arıyor diyordum ha.
Zülo'yu biliyorsun değil mi? Ayıktırmıyor.
Geldi geldi ha burada burada.
Şimdi girecek.
Alo.
İyiyim, kalabalık biraz.
Beraber diyor. Abin aradı da bugün. Pazartesi salı gelin de beraber.
Aferin lan.
Daha rahatsız.
Yapıştır oğlum. Hadi oradan.
Yaptı mı abi?
Yaptı yaptı. Hem de şuradan girdi. Geldi. Güzel geldi.
BASRİ abim nerede?
Aleyküm selam abi.
Abim evde abi ya.
Adem abi hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Emekli oldu ya.
Bıraktı mı sen?
Bıraktı, beli rahatsız biraz. Bebeği de nişan, nişanı var oğlanlar.
Hani adını bilmiyorum abi.
Askere gitti mi İbrahim? Varsa sen. Aklımızdan bu. Ne biçim de takılmıyor mu? O şunu yer yaptığı zamanlar kardeşim ne zayıf ya. Şöyle bir şey. Görmedi mi ben takayım diye. Kuşun inişi bir ben kaç sefer gördüm. Dört beş defa ne? O yer yaptığı zamanlar biliyorum. Ya.
Hadi oğlum oradan bir kıvrıl.
Bu bir
Aferin lan.
ben var ya ne
E onlar bana hediye gelenler değil mi?
ben neye üzülüyorum biliyor musun? Ben o kuşu alıp götürmedim mesela.
Şeyi bitirdi mi lan? Adamın neydi ki abi?
Yeni anlaştılar kiraları.
Yapıyorlar mı yeni?
Şeyleri malzeme hepsi yapmışlar. Kapıları boyalar abi. O gün de telciler falan geldi. Dört kapılar, boyacılar geldi. Altıncılar geldi. Yapar ya. Bu hafta
Güzel olur. Onun kumes de beraber.
bitti de içi kaldı. Parke.
Bu, bu kadar kumes yaptırdı sağlam.
Bir haftada bitiriyor
Bu kadar kumes yaptı.
Adam meraklı ya.
Bu kadar değil de bunu şu bunu
Aleykümselam Mu- Muharrem abi. Abi ara ara kesiliyor. İnternet gidiyor da. Bir de havanın havadan dolayı güneş çok.
Ben abi inşaat
Teşekkür ederiz Fatih abi.
bu
Aferin.
İnşaat yaptıran
İşte onlar geçti.
Onun arkadaş attığı arabadan açtı. Bilmez miyim? Yine sıkışmış. Getirdi bana satamıyor. üç yüz kırk liraya veremedim. altı yüz liraya. iki yüz kırk lira verdik. Arabaya parça basıyor, çalışan çocuğu basıyor.
Nedim abi Allah razı olsun, yardım ediyor bize.
Ama abi akülerini aldı bu arabanın diyorum. Baktı altı ay dedi. Aldım aldım. Bu işte.